Şimdi arkadaşlar burada ben bu adama acayip tilt oluyorum. Bizim adam. Aiden 22 diye bir adam. Burada şu hareket yani <laughs> gerçekten çok değişikti ve devamında da geliyor bir şey. Sonra bu adamı izlemeye çalışıyorum ama bir türlü karar veremedim. Çok saçma oynuyor daha sonrasında. Belki burada oyunu kaybediyorduk diye mi bir şeyler yaptı bilmiyorum ama. Burada da şimdi bir tane daha geliyor. Bakınız. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir CS ile karşınızdayım. Umarım keyifli bir maç olur. Adamları biraz döveriz. Zevkli bir maç. Evet. Gördüğümüz gibi yine bir Rutki. Olur böyle şeyler. Çok takmamak lazım. Ben arabadan tutayım da bakalım adam ne yapacak. Evet. Mavi biraz daha açılırsa infomuzu alacağız.
Clear. Mid.
Çok iyi. Çok iyi. Evo yardırmaca. Evo'dan paramparça etmece. Tabii şu yaptığımız hareket biraz yanlış. Orada da.
One B.
Lan sinyal atamadım. Abi sen yer mi biliyorsun da durmadan kafaya sıkıyorsun ya? Adam bir dövdü bizi ama neyse ele aldık. Ele aldık. Şimdi hemen ikinci elde alıp biraz fark açalım. Ben demeç atamadım herhalde. <laughs> Yine demeç atamamışız. Şimdi abi. Şimdi adamları paramparça edeceğiz. Bir tane midde var. Bomba da kurmadıkları için. Geldim kardeşim, ben de vurayım.
Mid two.
Bunu vurayım. Gel. Gel bak, sadece bekliyorum. Sadece bekliyorum dedim. Keleş almış.
Low HP just.
Manyağa bak. Oğlum bak sen bir yere bakacaksın, ben bir yere bakacağım. Ya ay arkadaş, niye anlaşamadık ki biz seninle? Yavrucuğum sen bir yere bakacaksın, ben bir yere bakacağım. Allah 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 Allah. Ace mi geliyor lan? Ace mi geliyor? Ace mi, dandik ace'lerden biri mi? Low HP dediği adama 5, 5, 26 vurmuşum. Nasıl low HP? Ya adam niye HS attı ha?
Eksi 26 yazalım. Neyse bir silahımız.
5 HP.
Yani biraz değişik HS attı. Kimdi o? Van Dent. Ace'imiz çaldı. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bakıyoruz. Uzun da bir mevzu. Çok iyi. İki kişi sarı vuramadı. Adamları bir koruma ateşini. Sen gel. Sen gel dediysem geleceksin lan. Vay çılgın. Oğlum bizim takım tam bir canavar ha. Orada keleş var sanırım ama B'yi boş bıraktık. Yok. East Hurt mu vurdu beni biraz önce? Kim vurdu beni biraz önce ya? Neyse.
B.
Bir gelelim. Bizim takımın sıkıntısı sanırım direkt görev yerini bırakmak ya. Çok saçma bir hareket. Senin EP'n yok, sen oradan gideceksin. Keleş sesi yedik. Şimdi emin değilim. Arabada olabilir. Bu adam beni biraz önce vuran adam mı? Ondan emin olamıyorum.
One inside.
İnanılmaz değişik HS'ler yiyorum. Yani normal bir HS yemiyorum şu anda. Allah Allah. Hayır, bana o HS atan adam döndü diğerlerine sadece sıktı, bir şeyler yaptı orada kapıda. 5 kill %100. Ulan benim şey niye bu kadar düşükmüş? Neyse. Yerimizi kaybetmesek oyunu çok rahat alacağız. Bomba görmemişiz çünkü abi. Uzun geliyor. Var mı birisi? Abi o smoke'la kime yarar sağladın onu anlayamadım. Hadi.
No, no.
Abicim bu nedir ya? Allah Allah.
Arkadaşlar bizim adam hile. Herhalde. Hile diye düşünüyorum. Şimdi ben direkt gidip öleceğim. Direkt gidip öleceğim. Mid'den rushlayacağım yine. Şu adamın hile olduğunu düşünüyorum. Elin 22'nin. Elin. Aylin. Elin. Yani düşünüyorum sadece ama merak ediyorum şu anda. Şu an maçta çok önemli değil. Zaten derece merece hiçbir şey yok biliyorsunuz. O yüzden sadece gidip o yüzden orada iki kişiye falan HS attım herhalde. Emin değilim. Neyse elini izleyelim. Heh. Bakalım neler yapacak. Biraz önce yardıran adam şimdi de durdu. Neyse bakalım anlayacağız şimdi. Ya da ben direkt mevzunun başlangıcından başlatayım. Ya da adam gidiyor gibi şu anda. Bir top mid'de adam vardı. Bir tanesini HS atmışız. Onun infosu da var. Sağda olduğu belli. Vallahi bakalım bir sonraki ele bakalım. Direkt aynısını yapacağım yine. Ben adamı izleyeceğim diye adam da bir şey yapmaya başladı ya. Kaç eldir. Diğer eller çok çünkü net değil. Öyle geçerken izledim hep adamı. Bir de vurduktan sonra baktım. O yüzden oraları kayıtta gösteremiyorum. Ya bas git be yavrucum ya. Neyse adama geçelim. Abicim yani gerçekten ben izlediğim için mi duruyorsun şu anda bir anlasam. Oyunu kazanmak önemli değil abi. Bir hile olsun, heyecan olsun diyeyim başlığına.
Погнали.
Adam hile açtı. Şok şok şok. 40 yılda bir başımıza geliyor sanki. Yani
Калёный уебок.
daha önce attığı HS'leri denk geldiysem göstereceğim ama alakası yok şu an. Var mı lan silah? Yok, tamam. Ben yine gidiyorum. Yine gidiyorum ölmeye. 89 vurmuşum o herife de yani. Yani Keleş tek atıyor. Counter'daki hiçbir silah tek atmaması kadar saçma bir şey olabilir mi ya? Eşitlik yok bir kere abi. Yani keleş hem tek atıyor hem en ucuz. Ne alaka anlamıyorum ki. Yine bak ben izlemiyorum ya, adam vuruyor şerefsiz. Bir tane duydum orada. Evet bak ben izlemiyorum diye. Yemin ediyorum ben izlemiyorum diye. Dördüncü vurdu bu arada.
Gideyim midden bir daha deneyeceğim. AWP ile deneyeceğim yani o derece. Daha şöyle yanıcımızı atalım. Adam ben izlemiyorum diye 4 kişi vurdu ya. Neyse denk gelecek illaki oyun sırasında denk gelecek. Biz bakalım. Oraya gelmez herhalde. Üzgünüm. Seni kırdım. Pişman değilim. Tamam burada sıkıştık. Tamam şansını da çok zorlamayacaksın bu oyunda. Hadi dibimde. Üzgünüm. Kardeşim kaç kere oradan HS attın ya. Gideyim ben kendimden ödün vermeyeyim derken herkes benim yaptığımı yapmaya başladı. Orada kimse yok. Şerefsizler. Yapam kalmadı. Kaçtım. <laughs> Ay. Koş babacım koş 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 koş. Ya ben öleyim diye gidiyorum ama adam vurunca da bir gaza geliyorum. <laughs> Adam vurunca da bir gaza geliyorum. Şey yapmıyorum, ölmüyorum. Adamlar o kadar çok alıştı ki artık oradan gitmeme. Bizim adam midden Dark'a baksın. Ben smokelayacağım orayı sadece. Smokelayıp alt tünele bakacağım. Hatta alt tünele yanıcı atacağım. Çıkmasınlar diye. Böyle bir şey yok abi. Ya bakmazsın ki. Dark'tan biri sana sıkmış sen
Two lower.
yani niye bakarsın oraya? Ya baktı adamda bir şey olduğu için demiyorum ama yani midde AWP var.
Mid.
Bir tehlike var. Beni bilmiyorsun.
Check tunnel.
Mid'e bakıyorsun. Neyse elini izleyelim. Channel yaptık yine. Adamda görüş yok. Eğim olduğunu düşünüyorum zaten. Abi.
Lower. Short.
Short değil abi. Kutudan atladı adam.
Maybe one long. Bomb.
Abi ya. Hiç mi kulağınız yok sizin ya? Tamam bu sefer kesin hemen hızlıca ölüyorum.
Parası olmuyor. Şöyle yapalım abi. Hemen şimdi gidip short'tan vurdum vuruyorum ölüyorum direkt. Tamam, suicide bilgisi geldi. Bakmayacağım mı? Tamam, çok iyi. Uzundaki öldü. Ulan elin öldü zaten ya.
Бать, прошел один Пальма двое.
Zıplarken yani şu hareketi nasıl yapıyorsunuz ya? Bildiğim kadarıyla şu an kayıtta da alamıyoruz şey kaydını. Hani oyunu indir yapıyorduk, oyunu izliyorduk ya, o da yok. <laughs> Ben adama tutuldum şu anda. Mavi al şunu abi, ben şorta gideceğim. Mid'den birine mi sıktın? Sık sen. İki kişi mid var. CT'den gelecek. Bir tane site'de olsa indirsek çok iyisiniz. Bak elin yine adam vuruyor. Ben çıldıracağım. Ben gidiyorum dalmaya. Yine yardıracağım ama keleş vereceğim. Bak elin de hep benimle birlikte geliyor ha. Adamın içine mi doğdu? Adamın içine mi doğdu abi hile olduğumuz? Ay, hile olduğumuz dedim. Kendimi ifşaladım şu anda. <laughs> Evo ne yaptın lan? Geldim ben eve. Evo'cum geldim geldim de sen keşke B'ye dönseydin be. Çoktan hile almıştık. Neyse o da güzel bir yöntem. Öl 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 öl. Ulan gelme arkamdan gelme, ben ölmeye çalışıyorum. Boşta ölmek istemiyorum tabii ki. Nereden duydum ben? Short'tan mı atladı acaba?
Two tunnel.
Abi! Elin öldü mü? Ölmüş. Başında bir videoyu gösterirsem bir vurduğu sahne, onun dışında başka sahne yok. Amma da konuştuk elini. Tamam. Saldım elini. Elini saldım abi. Tamam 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 tamam. Hadi uzuna. Fire in the hole. Tamam, yaklaşabilir miyim?
One short, one.
Heh, elini izliyoruz şu anda. Mid'de adam var, onu duyuyor. Öldü ama.
B, B. Two long, one short.
Yani diyelim.
Правду сказал.
Benim izlediğim vuruşlar, yani oyunun başında gördüğünüz vuruşlar zaten MP7 ile attığı vuruş.
Yani orada demir smoke'tan yemişsin. Daha doğrusu smoke'tan ateş etmiş birisi. Oraya bakarsın, oraya aim alırsın yani. Nereden geldiğini anlamadıysan bile oraya çevirirsin kendini. En yakın düşman orada. Ama adam garip bir şekilde oraya bakmadı. Şimdi direkt B'ye gidiyorum. Ölmeme şansım yok. B'ye gittiğim zaman kesin ölürüm. B'ye zaten normal vakitte düzgün girebilen bir insan değilim. Dümdüz gideceğim. Kesin B'de öldüm. Elini direkt izleyeceğim ama oyun çok önde izliyor adam. Açacağını düşünmüyorum. Tamam, çok iyi. Orada adam da var. Oğlum ben B'ye gireceğim. Abi sen beni nasıl kaçırıyorsun ki? Kardeşim iyi güzel hoş da AWP var sende. Ulan B'ye gireceğiz dedik, yine giremedik. B'ye gidiyorum. Yine ölmeye gidiyorum. Ben ne yapsam oyunda böyle ölmeye gidiyorum desem de adam mı vursam ya? Bu çok iyiymiş yani. Vallahi çok iyiymiş. Ya yapmayın, ben elini izleyecektim daha ya. Ben gidiyorum, dur. Çok iyi.
City one. City last.
Arkadaşlar oyunu kazandık büyük ihtimalle. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın.